Ekstrem sporlarla aranız nasıl? Ben severim, elimden geldiğince de yapmaya çalışıyorum ama bu yamaç paraşütünden gerçekten korkarım. Korkarım çünkü bana kalırsa biraz riski fazladır. Ama tabii çok seveni var, onu söyleyeyim. Tıpkı yirmi iki kişilik sporcu grubu gibi. Onlar da pazar günü toplandılar, Uludağ'a çıktılar. Amaçları işte Uludağ'dan atlayarak yamaç paraşütü yapmaktı. Ancak hava buna müsaade etmedi. E, hava şartlarından dolayı da dağdan inmek zorunda kaldılar. Ancak ikisi geride kaldı ve yollarını kaybettiler. Tabii arama kurtarma ekipleri hemen seferber oldu ve milli sporcu Erol Aslantaş ve Oğuz Sipahi için de Uludağ'da zamana karşı yarış başladı.
Uçmadık, aşağı inemedik, havada kaldık bu sefer.
Bir gecenin daha
Bir tulumunun altında keyfimiz yerinde. Kaldık burada, inemiyoruz. <laughs>
Uludağ'ın zirvesindeki dik ve tehlikeli yamaçta mahsur kaldılar. Yabani hayvanlardan saklanmak ve rüzgardan korunmak için paraşütlerini kendilerine böyle siper ettiler.
Pazar aktivitesiydi, spor aktivitesiydi. Kaldık, inemedik.
yirmi iki kişilik ekiple Alaçam köyünden Göller bölgesine traktörle intikal ettik. Hedefimiz zirveden Keles tarafına uçuş yapmaktı.
kırk yedi yaşındaki milli sporcu Erol Aslantaş ve elli iki yaşındaki Oğuz Sipahi yamaç paraşütü için Uludağ'a tırmanmıştı. Ters rüzgar yüzünden uçamayınca dağdan yürüyerek inmek zorunda kaldılar.
altı arkadaşımız uçuş yaptı, hava müsaade etti. Diğer arkadaşlar da yürüyerek inmeye başladı.
Aşağı inerken yanlış bir rota seçiminden dolayı mahsur kaldık orada. İnmemeyi tercih ettik. Çünkü bizim için güvenli değildi. Bunun için de arama kurtarma ekiplerinden destek bekledik.
Zirveden kendi başlarına inemeyince yardım isteyen ikili için ekipler seferber oldu. Ekiplerin ulaşmasını beklerken rüzgar ve yabani hayvanlardan korunmak için paraşütlerini çadır gibi kullanan ikili o anlarını kayıt altına aldı.
Bir gecenin daha
Bir tulumunun altında keyfimiz yerinde. Kaldık burada, inemiyoruz.
Ekipler onları beş saat sonra bulabildi. Çok üşüyen ikili aşağı iner inmez köydeki bir kahvehanenin sobasında böyle ısındı.
Üşüdünüz değil mi? Ya.
Oğlum bir yerden geçtik var ya.
Ya ben...
Abi böyle bir şey yok ya. Yok öyle bir şey ya.